İnanmayanlara, inanç zayıflığı yaşayanlara İmamı Azam Hazretlerinden müthiş cevaplar. İmam-ı Azam Hazretlerine sorulur. Acaba Allah hangi senede doğdu? İmam-ı Azam der ki, Kur'an-ı Kerim'de lem yelid ve lem yulet buyuruluyor. Yani o ne doğmuştur ne de doğurulmuştur. Bunun üzerine peki hangi sene var oldu diye soru sorulur. O da o zamandan önce de vardı, hiçbir şey onun varlığına da sebep olmamıştır der. Bunu bir misalle anlatır mısınız, anlamadık derler. İmam-ı Azam Hazretleri der ki, üçten önce iki var. İkiden önce bir. Peki birden önce? Sayı yok. Çünkü sıfır bir sayı değildir. Sayı olan birden önce hiçbir şey olmadığı gibi, gerçek manada bir olan Allah'tan önce de onu yaratacak bir şey yoktu. Son olarak derler ki, Allah acaba hangi yöne, hangi cihete bakıyor? İmam-ı Azam Hazretleri, karanlık bir yerde bir fener olsa nereye bakardı diye sorar. Her tarafa bakar değil mi? Yerlerin ve göklerin nuru olan Allah da öyle her tarafa bakar der.